En lezzetli yöresel Hatay mezeleri için doğru adres Antiokhya Meze. Antiokhya Meze olarak şeflerimizin en kaliteli malzemelerle ürettiği onlarca mezemizle Yenişehir Mersin'de sizlere hizmet vermekteyiz. Haftanın her günü gece ona kadar ister şubemizde, isterse paket servisle arzu ettiğiniz mezeleri istediğiniz gramajlarda en hızlı şekilde ulaştırıyoruz. Sarmadan içli köfteye, yoğurtlu mezelerimizden patlıcan yoğurtlamaya, zeytin salatasından tarator çeşitlerine kadar onlarca meze için evde yapmaya uğraşmak geride kaldı. Hem uygun fiyatlı hem de birbirinden lezzetli mezelerimizle zamandan ve maliyetten tasarruf edin. Üstelik Getir Yemek, Yemek Sepeti, Trendyol Yemek ve Migros Yemek gibi platformlardan tek tıkla kolayca sipariş verebilir. İsterseniz de sipariş hattımızdan doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Antiokhya Meze.